Sevgili seyirciler, 5N1K'ya bir konser haberiyle başlıyoruz. Ama bu konser haberi sıradan bir konser değil. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde de tartışılan bir konser. Davetiyesi şöyleydi: Ahmet Özhan konseriydi ve hemen girişinde de vefatının 150. yılında Sultan Abdülmecit ve dönemi 1823-1861 logosu vardı. Altında da Dolmabahçe Sarayı'nda bir konser yapılacağı söyleniliyordu. Ve hemen yan sayfaya bakın. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Cemil Çiçek, Sultan Abdülmecit ve dönemi sempozyumu kapsamında Ahmet Özhan konserini onurlandırmanızı ister diyordu. İşte bu da davetiye mecliste çok tartışıldı, çok konuşuldu. Nereden çıktı bu Abdülmecit'i anma konseri diye. Ardından ya 10 Kasım çok mütevazi bir faksla duyurulurken böylesine bir davetiye ile ne anlatılmak isteniyor denildi. Başbakanın daha önce söylediği kimi Abdülmecit'le ilgili sözlere atıflar yapıldı. Tartışma büyüdü ve nihayetinde o gün geldi. Birazdan bu konser başlayacak ve bu konserin haberini de bize 5N1K'nın ekranlarda ilk kez göreceğiniz genç bir muhabiri verecek. Sevgili seyirciler, Ece Eliboloğlu bundan tam 4 yıl önce 5N1K'da asistan olarak çalışmaya başladı. Her şeyi yaptı. Kahve taşımaktan başladı, montaj yaptı, ses yaptı, ses aldı, internet sitesine girdi, yönetti, programımızın yönetmen yardımcılığını yaptı, kurgusuna yardımcı oldu. Her şeyi öğrendi ve 4 yılın sonrasında ilk kez canlı yayında 5N1K muhabiri olarak sizin karşınıza çıkıyor. Ece, nasılsın? Heyecan var mı diye sorayım ilk olarak.
Yok, şu anda hiç heyecan yok. Sorularınızı bekliyorum.
Evet Ece, neredesin şu anda? Ne oluyor bugün orada? Anlatır mısın bize?
Şu anda Dolmabahçe Sarayı'nın önündeyiz. Sizin de söylediğiniz gibi TBMM ilk kez bir padişah için anma töreni düzenleniyor. Sultan Abdülmecit reformlarıyla tanınan Sultan Abdülmecit ölümünün 150. yılında Dolmabahçe Sarayı'nda anılacak. Peki neden Dolmabahçe Sarayı'nda anılacak? Çünkü Dolmabahçe Sarayı Abdülmecit döneminde yapıldı. Şu anda bir konser var Dolmabahçe Sarayı'nda. Davetliler de gelmeye başladılar. Gayet şık beyler, bayanlar geliyorlar. Ahmet Özhan bir konser verecek. Çeşitli bestekarların eserlerini seslendirecek. Ancak bu konserin bilindiği üzere Abdülmecit sempozyumuyla herhangi bir alakası yok. Yalnızca davetiyede sempozyuma gelenleri de davet ettikleri için bu şekilde bir karışıklık yaşandı. Peki biz neden buradayız? Çünkü son günlerde Abdülmecid'in anılmasıyla ilgili tartışmalar yaşanıyor. Tartışmaların ışığında da 17 Kasım tarihi var.
Tarihçiler Abdülmecid'in bu tarihte anılmasını doğru bulmuyorlar. Çünkü Abdülmecid 25 Haziran tarihinde vefat etti. Oysa ki 17 Kasım tarihi başka bir nedenden dolayı önemliydi. 17 Kasım tarihinde son padişah Vahdettin bir İngiliz gemisine binerek Türkiye'yi terk etmişti. Sultan Abdülmecid'i anma törenleri yarın saat 10'da başlayacak. Açılış konuşmasını Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Cemil Çiçek yapacak. Ardından saat 14'te bir sergi açılışı yapılacak yine. Saat 15'te de Abdülmecid'in adıyla bilinen Mecidiye ve kağıt parelerin sergisi açılacak. Bu sergilerde bir ay boyunca ziyaret edilebilecek.
Evet Ece, kaçta başlıyor konser? Kaç kişilik bir salonda oluyor? Her ay oluyor anladığımız kadarıyla bu konserler.
Konser saat 20'de başlayacak. Bu her ay düzenlenen saray konserleri olarak geçiyor. İçeriden aldığım bilgilere göre bu konsere genellikle Dolmabahçe Sarayı'nda çalışanların yakınları davet ediliyor. O yüzden bu akşam da davetiye gönderilen protokoldeki isimlerden birinin gelmesi beklenmiyor.
Peki. Ece, çok teşekkür ederim bizi bilgilendirdiğin için.
Ben teşekkür ediyorum.
Aramıza ve haber televizyonlarının ekranlarına hoş geldin. Umarım bu ilk yayınını hayatın boyunca unutmazsın. Umarım bir gün sen burada oturursun, bu sefer ben orada sana bağlanırım. Bu sefer sen sorarsın, ben cevaplarım muhabir olarak. Çok teşekkür ediyorum söylediklerin için.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar.
Sağ olun. Evet, Ece'yi biz genelde hep rejide görüyor. Siz görmüyorsunuz ama hep benim kulağıma konuşan Ece'dir aslında. İlk kez gördük. Sayın Doçent Doktor Erhan Afyoncu yayınımıza katıldı. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasıl buldunuz genç muhabir arkadaşımızın performansı?
Hayırlı olsun. <laughs> Hayırlı olsun. Başarılar. Biliyorsunuz haberin temeli muhabirliktir.
Tabii tabii.
Yani o olmadan olmuyor. Ve maalesef medyada da son yıllarda en fazla ihmal edilen sektör o.
Evet.
Benim dışarıdan gördüğüm.
Biz çok önem veriyoruz ama bir muhabir, özellikle mesela medyada şöyle bir ortam oluyor. Pek çok genç arkadaşımız geliyor. Sizin akademide de oluyordur.
Evet.
Hemen ben işte verin mikrofonu ben habere gideyim diyor.
Tabii.
Aslında Ece'nin durumu o yüzden çok önemli. 4 yıl boyunca sabretti ve her şeyi yaptı kamera arkasına. Ondan sonra ekrana çıktı. Bu şeyde bir farklı bir boyut katıyor.
Doğru.